yirmi beş yıl geçti. yirmi beş yıl sonra o gün sonunda geldi. Uyanın. Uyanın sizi uyuyan insanlar. Uyanın. yirmi beş yıl sonra aysız gece tekrar geldi. Dinliyor musun Mahishmati? yirmi beş yıl doldu. Mahishmati'nin duvarın bu tarafına geçme zamanı geldi. Bu duvar sadece şekil değiştiren yılan tarafından yıkılabilir. Ben yıktım.
नैव पश्यन्ति जन्मान्ध कामान्ध नैव पश्यति।
Gel yılan. Bir kez daha Mahishmati şehrine hoş geldin. Yılanlara selam olsun.
Yılan kristaline selam olsun.
Bu kez yılan kristalini elde edeceğiz. Arkadaşın nerede?
Kim? Yamini mi? Mahishmati'nin kim olduğunu unut. Bugün yirmi beş yılın tamamlandığını bile unuttu. Yılan kristalinin zamanı geldiğini de.
O halde gel onu hatırlatalım.
Selam olsun sana.
Bırak. Bacaklarımı bırak.
Seni bırakmayacağım.
Eğer beni bırakmazsan sana saldırırım.
Saldır. Hadi saldır bana. Çok büyük bir hata yap. Oğlun, onu istediğin kişiyle evlendir. Benim bununla bir sorunum olmamalı.
Hmm, evet, çok haklısın. Artık yılan kristalini getirebilecek birine sahibim.
O yüzden artık yardımına ihtiyacım yok. Git buradan.
Hayır. Nereye gidebilirim? Büyük, çok büyük bir hata yap. Sen kraliçesin. Gerçekten öylesin. Her şeyin üzerindesin.
İyi, burada kal. Ama beni çok iyi dinle. Sana hiçbir pay vermeyeceğim. Hadi şimdi kalk. Hmm, uslu kız seni. Bu çok eğlenceli olacak. Söyle bakalım kara yılanım, söyle. Ne satmaya geldin?
Seni. Yani demek istediğim seni görünce içimden bir ses benimle konuştu. Şirret. Hey, siz ikiniz neden oradasınız? Lütfen içeri gelin. Kraliçe burada duruyor.
Kimi getirdin buraya?
Selam olsun. Selam olsun sana. Arı kraliçesine selam olsun.
A, A Avantika?
Evet Avantika. Ne dedin, hiçbir pay vermeyeceğim miydi?
A, a, sen geri döndün.
Evet, geri döndüm. Hatırlıyorsun değil mi? Yanıma gelmeliydin ama gelmedin.
A, a, e, e, evet, evet ben...
yirmi beş yıl önce seni nasıl hayata döndürdüğümü hatırlıyor musun?
O Shivanya'nın en büyük düşmanı. Ancak o bizi Shivanya ve Ritik'in çocuğuna ulaştırabilir.
Ama o öldü.
Majesteleri unuttunuz mu? Sizin kıymetli arılarınız diriltebilir. Bizim için ne kadar faydalı olduğunu kanıtladı. Duvarı aşmamıza sadece o yardım edebilir.
Sen ölmüştün. Sana hayat verdim. yirmi beş yıl önce sana hayat verdiysem bugün seni öldürebilirim de. Tüm güçlerimi geri aldım ben.
Ne dersen ben, ben onu yapacağım.
Madem öyle git ve yap. Yapmanı istediğim şeyi yap.
Hayatın artık bana ait. Bundan sonra benim için çalışacaksın. Duvarın diğer tarafına geçecek ve yeni bir dünya kuracaksın. Böylece yirmi beş yıl sonra geri döndüğümde kimse beni tanımayacak. Git ve Suryavanshi ailesinin nerede olduğunu öğren. Sadece onlar yılan kristaline dokunabilir.
Hatırlıyorum.
yirmi beş yıl boyunca bizi kendi kalemize hapsettiler ve bizim dönme zamanımız geldiğinde sen gelmedin. Ama o geldi. Dedikleri doğruymuş. Hayvanlar insanlardan daha iyi.
Çok üzgünüm.
Sana Ritik'in kızını bulduğunu söyledi mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.